Ha çok güzel. Hadi gel.
Su, emin misin ya? Biliyorsun Deniz adını bile almaz öyle şeylerin.
Ya vallahi benim aklıma başka bir şey gelmiyor. Kimse karışamayacak demiş. Bu ne demek?
Bilmem.
Mine bazen çok saf oluyorsun. Gel Mineciğim.
Ay çok güzel. Eşyaların nerede?
Eşyalar bu kızım. Neden düğün müğün yapmadık sanıyorsun? Para biriktiriyoruz. Atakan şu dükkanı açsın ondan sonra.
Çok şirinmiş hakikaten. Siz kaça tutmuşsunuz burayı?
Tutmadık. Atakan halası bıraktı. Kehribar Hanım.
Aa. O ne ya? Nerede çektirdi Atakan bunu? Maskeli baloda falan mı?
Ay ne Atakan'ı ne maskeli balosu. Halası işte.
Gerçekten mi? Ha. Aa, çok da benziyor ama. Allah. Neyse, pastane diyordun.
Atakan kendi pastanesini açmak istiyor. Anlatmadım mı sana?
Yok.
Ben bir çay koyayım, konuşuruz sonra.
Yardıma ihtiyacın var mı?
Yok canım.
Aranızda santral kateter nasıl takılır bilen var mı?
Ben biliyorum.
Teorik mi pratik mi?
Teorik.
Gel bakalım. Gel.
Hocam biraz erken değil mi internler için?
Buyur bir dene bakalım. Sağ jugüler venden gireceksin.
Hemşire hanım.
Yavaş yavaş ilerletiyorsun. Gözün monitörde olsun. Kalp ritminde bir değişiklik var mı?
Var hocam.
Güzel. Kalptesin. Şimdi yavaş yavaş kılavuzu çek. Güzel. Yaranın üstünü spançla kapatacaksın. Aferin.
Aradığınız kişiye şu an ulaşılamıyor. Lütfen daha sonra tekrar arayın.
Ah, İnşallah bir kamyonun altında kalırsın Biricik, inşallah. Ah, bir ihtimal daha var. Ah, bir ihtimal daha var. Bir ihtimal daha var. O da dersin. Ah. Allah, mavi göz tam yerinden vurmuşsun ha. Ben malımı biliyorum ya. Şimdi göstereceğim sana ben.
Ben seni göremiyorum.
Ben sana göstereceğim kendimi.
Güven orada mısın? Sesin de gelmiyor.
Buradayım Biricik'ciğim. Arkadaşımın bilgisayarından konuşuyorum. Kamerası yok. Sesle idare edeceğiz artık.
Nasıl yaptığını anlamadım. Süper ya.
Çok zor değil aslında. İstersen sana da öğretirim.
Bize de öğretsene Aslı'cığım.
Bir şey mi dedin? Çok biliyorsun ya onu diyor.
Arkası sağlam tabii. Semih Hoca sağ olsun.
Dediğini iki etmiyor zaten.